Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. on beş numaralı First Point bir buçuk iki boy kadar geç başladı. Şimdi gruba katılmayı başardı. Orta kulvarda on altı numaralı Green Crush koşudaki liderliği aldı. İçinde beş numaralı Hakman ikinciliğe girdi. Bir boy geride iç kulvarda dokuz numaralı Sluvçek. Onun bir buçuk boy kadar gerisinde orta kulvarda sekiz numaralı Sharp King, dışlarında on üç numaralı Bewitched. Onun yarım boy kadar gerisinde orta kulvarda üç numaralı Bill Tornat, hemen dışında on beş numaralı First Point. Bir boy kadar geride iç kulvarda on dört numaralı Extreme Star, dışında on iki numaralı Tarsus Rüzgar aralığında yarım boy geride on bir numaralı Stay Free, iki boy geride altı numaralı Jacobo, içinde iki numaralı Another World bir buçuk boy geride yedi numaralı Rüzgar Atı, içinde bir numaralı Afacana bir boy kadar gerilerinde dışarıda on numaralı Speed Point iki boy geride dört numaralı Efsane Can sırasıyla viraj dönmek üzere. on altı numaralı Green Crush yine önde, dışında beş numaralı Akman, onun dışında on üç numaralı Bewitched ve yanlarında yedi numaralı Rüzgar Atı, dört safkan liderlik mücadelesinde bir boy gerilerinde orta kulvarda sekiz numaralı Sharp King içeride, dokuz numaralı Slow Check dışlarında da şimdi on yedi numaralı Make Way sırasıyla son dört yüz metre girildi. on altı numaralı Green Crush yine önde, fark bir buçuk boy kadar içeride. dokuz numaralı Suluçek orta kulvarda, Hakman dışarıda, bir numaralı Afacana içeride. on dört numaralı Extreme Star geliyorlar. Şimdi bir numaralı Afacana fark azalttı. İçindeki dokuz numaralı Suluçek'le birlikte lider mücadelesi başladılar. Asfalt'ta bir numaralı Afacana önde. Şimdi fark bir boya kadar çıkıyor. dokuz numaralı Suluçek ikincilikte kaldı. Fark dört boy kadar. bir numaralı Afacana koşuyu kazanıyor. dokuz numaralı Sluvçek ikinci, on dört numaralı Extreme Star üçüncü oldu. iki numaralı Another World koşuyu dördüncü olarak tamamladı. Daha geride ise on altı numaralı Green Crush ve on bir numaralı Steam Free beşincilik için potoyu birlikte geçtiler. bir numaralı Afacana Adem Aslan'la beşinci koşuyu kazandı.